Hangisi A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir demiş. Yani şu elemanları, A'daki elemanları B'ye götüreceğiz. Üçgen A'ya gitmiş. Doğru. Kare A'ya gitmiş. Tamam. Üçgen C'ye gitmiş. Üçgen iki defa gitmiş. Üçgen iki defa gitmeyecek. Üçgen bir defa giderse fonksiyon olacaktı. Bir de yıldız boşta kalmış. O yüzden olmuyor. Kare, üçgen, yıldız. Tamam, bu doğru. A, B, C, D'ye gitmiş, gitmiş mi? Evet, A, C, D'ye gitmiş. Tamam. Bu yanlış. Bu niye yanlış? Bu B'den A'ya oluyor. Bu A'dan B'ye. Bu zaten fonksiyon değil direkt. Bitti. Aşağıdaki hangisi? <coughs> Aşağıda F ve G fonksiyonların tanım kümelerini yazınız demiş. Ha. Eksi üç, eksi iki, eksi dört. Bunlar tanım kümeleri oluyor en baştakiler. Yanındakiler görüntü kümeleri oluyor. A, B, C. Aşağıda yazıyoruz. sıfır, bir, iki. Bu kadar. Evet. Dediğim gibi en baştakini alıyoruz. A'yı, B'yi, C'yi alıyoruz. Niye böyle yazdık derseniz şuradaki gibi yaptık işte. Şurada nasıl yazdıysak burada da öyle yazdık. A kümesi elemanları bir A sınıfında bulunan dört öğrenci isimlerinden ve B kümesi elemanları bu ana sınıfında bulunan öğrenci yaşlarından oluşmaktadır. Bu fonksiyon belirtiyor. Niye G'ye gidiyor, M'de gidiyor, G gidiyor, hali gidiyor bir yere. G'ye iki yere gitmiş. G'nin hem iki hem diye üç yaş mı olacak? Olmayacak. Bir fonksiyon da iki yere gitmez zaten. Bir fonksiyon iki yere gitmez. Bir de G, bir de normal mantık olarak düşünürsek G'nin hem iki hem üç yaşında olmaz. E Gül'ün yaşı olmayacak mı? Gül, e, Gül'ün yaşı üç. Yani yeni adam bir sıfır yaşında, ya bir yaşında, iki yaşında deriz yani bir şey şekilde. Gül'ün yaşı olmayacak mı? Olacak. İlla bir. Anlatımda giden, ana bir de anlatım öğrenci gidiyor bu. Öyle diye düşünebiliriz. Fonksiyonda zaten fonksiyonlarda tanım kümesinde ki eleman da boşta kalmayacaktı. Bir de o var. Fonksiyon kurallarını da düşünebiliriz yani bunu. O yüzden sadece yalnız bir oluyor.
Hem mantıken düşünüyoruz hem de fonksiyon kurallarından dolayı düşünerek yaptık o soruyu. Şimdi burada beş çarpı eksi iki eksi iki diyelim. Heh. Artı yedi eşit ne yaptı? Eksi on eksi üç yapar. E neye gidiyor? Eksi üç gidemeyecek, boşta kalacak, yanlış o yüzden. Eksi altı artı beş eşit eksi bir. E doğal sayıya gidiyor. Eksi bire gidemeyecek, o yüzden boşta. Olmadı. Şurayı da silelim. Şöyle düzgünce bir eksi atalım. Bakıyoruz doğal sayı, tamam. E, x kare zaten şey değil mi? Pozitif. Pozitif olduğu için pozitif artı pozitif şöyle. Heh. Şunu şöyle yapalım. Heh, toplam işareti oldu. Yani pozitif toplama pozitif topladık pozitif ne yapar? Pozitif yapar. Zaten doğal sayılar pozitif değil mi? Pozitif. O yüzden cevap doğru. Ee, bu belirtme niye pozitif sayılar demiş? beş eksi altı eşit eksi bir yapar. Kök eksi bir olur. Kök eksi bir diye bir şey var mı? Yok. O yüzden olmaz. O yüzden olmadı. Z'den D artı demiş. sıfır var mutlak değer içinde. Bu sıfır diye çıkar. sıfır pozitif mi? Değil. Negatif mi? Değil. E ne olacak? sıfır pozitif negatif değil. O yüzden olmadı. sıfır boşta kaldı. N'den R'ye demiş. beş bölü iki rasyonel sayı. X yerine bir yazdık işte. <coughs> Yaptık. Ya da beş bölü beş. X yerine dört yazdık. bir. Bak hem de çıktı. R sayı çıktı, doğru. R'de boş eleman kalması önemli değil. N kısmında boş eleman kalmayacak. Bir yere gidecek. Onu unutmayın. Burada da R'deki eleman da gidecek. sıfır gidemiyor mesela. R'de sıfır var, gidemiyor. Karşıda pozitif olduğu için mesela. Bunları unutmayın. Bakalım başka ne var? Tamam. Şunu da çözelim. Bırakalım burada. Aşağıdaki A kümesine B kümesini tanımlı B fonksiyonu buna göre F A kümesini bulun. Ha, F A kümesinin elemanı demiş. F A dediği görüntü kümesi. Yani A'daki elemanlar nereye gitti diye bakacağız. Bakıyoruz altı.
Ya gitmiş. Bir daha altıya gitmiş. beşe gitmiş. yediye gitmiş. on iki, on bir daha yirmi üç. Tabii üstünü sayıyoruz. Ha, saymamış altıyı. altıyı tek saymış. O yüzden on sekiz olacak. Bir tane yanlış yazmışım ben herhalde. Dur şuraya yanlış yazmışım. altı, altı, on iki, on iki, on iki daha yirmi dört yapar. Hı, yirmi dört bulduydum da altıyı tek saymış defa. Çünkü bir de iki daha aynı elemana gittiği için yazdıydım. Kümeye, bir kümeye iki defa aynı eleman yazılmaz ya, o yüzden. Öyle oldu. altı artı beş artı yedi on sekiz oluyor. Aldığına göre F A G A kümesi elemanlarını bulunur demiş. sıfır üç, dur birleştireceğiz. beş yazdım. sıfır üç dört beş, zaten sıfır yazdık. Tamam, sıfır üç dört beş. Evet. Neler yazacağız? Sadece şunu yazmam yeterli. sıfır. Birleşim dediği için şu işaretlediklerim. Birer adet yazmam yeterli. Anlamadım şimdi. Bir kümesiyle B kümesinin kesişimini yazın demiş. Ha, A, B, A nereye gitmiş? Eksi üç. B nereye gitmiş? B bir yere gitmemiş ki. Anlamadım olayı şu an, bir daha bakalım. Arkadaşlar soruyu şimdi anladım. A'yı B'yi biz kendimiz bulacağız. A'yı B'yi vermemiş. A'yı B'yi kendimiz bulacağız. O zaman A ne var burada gitmeyen? iki var. Şey iki gitmiş pardon. üç, sıfır, bir, iki. üç, sıfır, bir, A üç gitmemişti. A eşit üç çıkıyor. B de, buraya bakıyoruz. Eksi üç, altı, yedi var. Eksi üç, altı, E yedi yok. O zaman B de yedi olur.
üç ile yedi. Heh. üç virgül yedi kesişim B diyeceğiz. B'de ne var? üç, yediden yedi var sadece. Cevap yedi. A'yı B'yi kendimiz buluyoruz. Bu da vermiş, bunu kendimiz bulmamızı istemiş. Şu verilenlere göre. Baştan bir daha anlatıyorum. Soruyu anlamamıştım ilk başta nasıl yapıldığını. Soruyu şimdi anladım. Soruda şunu diyor. F A'yı vermiş. A'yı B'yi de vermiş. Bir de bunu buradaki A'yı B'yi bulmamızı istemiş. Bu kadar. A'yı B'yi buluyoruz. A üç, sıfır, bir, iki hiçbir boşa kalmayacak. sıfır var. bir var, iki var, gitmiş. O zaman üç gitmemiş. A ne olacak? üç olacak. Çünkü en baştaki sayılar A elemanı alınacak. Niye? F A'dan B'ye gittiği için. O eksi üç, B, altı, altı. Onlar da B'den alınıyor. E, baktık yine gitmiş. F A'lar eksi üç, altı, yediye gitmiş. yedi B'de var mı? Var zaten. O zaman yedi olması lazım burada. Çünkü yedi yok burada. O zaman B'ye yedi oluyor. Bu üç oluyor. Sonra bu üç virgül yedi kümesiymiş. C dediğimiz üç virgül yedi kümesiymiş. Onu B ile kesiştiriyormuş. B kümesiyle. Baktık B kümesinde ne var? Eksi üç, altı, yedi, dört, beş. Hangisi var? üç yok. yedi var o zaman. Cevap yedi. Böyleymiş soru. Şimdi tekrar bakınca anladım. Bakıyor. Yeni konuya geçiyor bu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.